Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sertaç abimle birlikte Seferihisar yoluna düştük. Aşırı bir yoğunluk var. Saatimiz 3.30 civarlarında.
Evet.
Fakat bir yoğunluk var. Işıkkent tarafında kaldık. Daha önceki videolardan da biliyorsunuz Sertaç abinin dükkanı Bornova tarafında. Dilerseniz hemen şurada Instagram adresini bırakıyorum. Oradan ulaşıp drone ile ilgili bilgi veya DJI ürünleriyle ilgili tüm bilgileri kendisine iletişim halinde sorabilirsiniz.
Bugün peki oltayla ne atacağız anlat bakalım arkadaşlara. Ya da atarsak ne atacağız? Balık geleceğinden ben şüpheliyim ama.
Atabilirse. <laughs> Gideceğimiz mera genellikle çupra merası. Karagöz çıkabilir, mırmır çıkar. Şansımızı deneyeceğiz. Büyük bir ihtimal çupra hedefimiz. Sertaç abi de umarım şaşıracak balıkları tuttuğumuzda. <laughs> Aynen.
Heyecanla bekliyorum.
O zaman merada görüşürüz mü abi?
O zaman Mera'da görüşürüz.
Merada görüşürüz arkadaşlar.
Mera candır, gerisi heyecandır.
Biz başlıyoruz. Heyecanla o balıkları çekmeye de hedefliyoruz. Hadi bakalım.
Ya umuyorum, hedeflemek değil. Yani çeksek iyi olur da pek şey yapamıyorum ya, güvenemedim. Hani saat ters ve gideceğimiz Mera'nın ne olduğunu ben de tam bilmiyorum.
Evet.
Daha doğrusu sorsana, benim çok büyük bir balık geçmişim yok. En son 15 sene önce balık yakalamıştım.
Evet.
Bakalım eğer bahtı kapalı değilse, yani benim kendim için konuşuyorum.
Nasip varsa.
Nasip varsa diyorum.
Yani nasip varsa kıyıdan da alıyoruz.
Yani.
Yani 1 metreden de balık geliyor. 50 metreden de, bu nasip tamamen. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Merada görüşürüz.
Geberdirim beğenmezseniz.
<laughs>
Bu yandaki kelle beraber, yani kel diyorum ama biraz saçı var ama yine de kel yani.
Eyvallah.
Kelle beraber şimdi sığaca balık beslemeye gidiyoruz. Tutabileceğimizi pek tahmin etmiyorum ama yani beslemeye gidiyoruz. Bugün işte iki tane geri zekalı gidiyoruz. İnşallah balık yakalarız diye umuyoruz. Şimdi ne aldık biz?
Yem olarak yengeç aldık.
Yem olarak evet.
Sülünes aldık.
Tamam.
Bize bolca yeter.
Tamam. Onları yapacağız. Ondan sonra yani zaten amaç balık tutmak değil. Yani amaç gezmek, eğlenmek.
Biraz da keyfimiz yerine gelsin diye yola koyulduk.
Ne keyifmiş arkadaş. Bir dibini bulamadık. Bulamadık yani.
Umarım o balığı buluruz.
Evet. Bir arkadaşımın lafı vardı.
Abi.
Boş ver diyordu. Keyif meraktan iyidir diyordu. Bence doğru söylüyor. <laughs> Sence?
Doğru söylemiş.
O zaman balık tutarken videoları çekeceğiz. Size artık yayınlarız diye düşünüyorum.
İyi.
Ya tutacağımızı pek tahmin etmiyorum ama tutarsak yaparız. Yani siz canınızı sıkmayın.
Aynen.
Haydi görüşürüz.
Evet, alanımız bu şekilde. Buradan botla çıkıyoruz.
Bakalım nasıl bir avcılık bizi bekliyor. Burada bayağı bir tekne mevcut. Buradan tekneler inip iniyor. Alan böyle. Hadi bakalım bize rastgele. Evet arkadaşlar geldik. Şu an Seferihisar'dan botumuzu şişiriyoruz. Ve açılacağız. Hadi bakalım.
Tamam, telefonlaşırız.
Açıklar yüksek abi.
He?
Açıklar yüksek, bak dalga çarpıyor, görüyor musun? Bir çılgınlık yaptık. Akvaryum koyuna doğru botla gidiyoruz. Sertaç abiyle birlikte.
Evet. Botun boyutu da 2.50 pardon.
<laughs> Yani iki kişi ideal. Fiyat performans. Cihaz bu şekilde yani. Nereye doğru gidiyoruz? Sağ salim gidip gelelim inşallah. <laughs>
İnşallah diyorum.
Var mı söylemek istediğim bir şey abi?
Evet, heyecanlıyım. Balıkları bekliyorum.
Evet.
Yani inşallah gelirler diyorum yani. Umut ediyorum en azından.
Bu maceraya değsin artık.
Ya inşallah.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
3, 2, 1, başla.
Bir. Action.
Evet. Şöyle bir botta geziyoruz. Avcılık yapabiliyoruz. Ama balık tutamıyoruz şu an. Tam balık odaklı olmasa da ya bu şekilde bir iki kişi, tek kişi keyif yapabilir. Yani bütçe dostu bir bot. Tabii dikkatli havalarda, böyle sakin havalarda kullanabilirsiniz. Şöyle bir çapamız da var. Şu çapa bu botu tutuyor arkadaşlar. 1,5 kilo. Bu botu tutuyorsa neleri tutmaz. Wow. Motor da bu şekilde çalışıyor. Güzel. Alan bu şekilde. Çok güzel ya. Tertemiz su. Şimdi bak hava dindi ya abi, açıkta deneyebiliriz. Suyun nesi. Çok güzel tekne diyorum ya. Bot. Muazzam. Macera aradık. Güzel. Sualtı kamerası. Onunla da çektik. Müzik ekleyeceğim vesaire. Onunla birlikte kısa bir vlog olacak arkadaşlar. Botla da av yapılabilir yani. Şimdi biraz daha açığı deneyeceğiz. Sonra final yaparız. Hadi bakalım devam. Rastgele. Çok iyi. Evet gidiyor. Onda. Hayat onda. Çok iyi.
Tutulmuyor ki harbiden.
Değil mi abi? Çok dönüyor.
Evet gençler, bugünkü maceramız çok güzeldi. Çok hoştu.
Aynen. Çok güzeldi gerçekten.
Eray ile beraber ve ben.
Teşekkür ederim Sertaç abi.
Ne demek? Ama tabii ki hazinli son.
Balık.
Hiçbir şey yakalayamadım.
<laughs> Balık konusunda gene zayıf.
Yani evet ya, ben balığı bu yüzden bırakmıştım. Evet, oltaya bir sürü şey vurdu.
Aksiyon aldık.
Ama yok yani.
Taktıramadık.
Aldığımız tek şey üçün biri. Hiçbir şey yoktu. Ya biri kel bir uzun saçlı demişlerdir. Yememişlerdir bence diye düşünüyorum.
Biz bunlara gelmeyelim demişlerdi.
Bence öyle olmuştur.
Benim kafa çok parlıyor zaten.
Yani bilmiyorum, senin kafa aynı etkisi yaptı mı bilmiyorum ama neyse.
Gerçi şapka taktım. <laughs>
Neyse gençler, bir dahaki balık avı diyeceğiz de avlayamadığımız için balık diyorum.
Evet.
Yani bir dahaki balıkta görüşmek üzere.
Aynen. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Umarım daha güzel bir video olur.
Tamamdır.
Araba kullanıyorum şu an.
Evet, zor oluyor.
Bu videomuz da bu şekilde oldu. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.